Merhaba arkadaşlar, Lighting`in maceralarından ben Ömer. Bugün sizlerle Minecraft Rush'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Birinci bölümü izlediyseniz onu Melih çekmişti. Benim işim vardı, ondan rica etmiştim. O benim yerime çekmişti. O biraz size kendince tanıtmıştı Rush'ı arkadaşlar. Ben de işte kendi bildiklerimi falan tanıtacağım size. Öyle güzel bölüm olacak inşallah. Hemen şuradan başlayalım. İlk önce kendimize bir giysi alalım. Yanlış giysileri aldık. Ha, üst yok zaten. Sandığı da kıralım. Kav al işte. Adam aldı. Arkadaşlar onlar zaten malzeme topluyor. Onlar millete atar. Şuradan gördüğünüz gibi ilk köylüden, yani server'a göre değişebiliyor galiba benim bildiğim kadarıyla. Şöyle bunu verince kendi giysinizi, ona ilk zaten kendi giysinizi alabiliyorsunuz bir tek. Sonra silver'ın çokluğuna göre de chest plate alıyorsunuz, yani üst. Bu sonsuzluk bir level 1 yani. Bu level 2. Bu da level 3. Level 4 var mı? Yok. 3 level işte. Gittikçe gelişiyor şeyler. Bu da bu diğer köylü de size bronza şey veriyor. Düzgün kum taşı, işte ışık taşı, end taşı, kazma, taş kazma, demir kazma, bunları veriyor. Şöyle. Bu köylü ise demire kılıç veriyor. Demirin çokluğuna göre kalitesi değişiyor tabi. En fazla 7 var. Sonra 3 bu işte arkadaşlar 3 tane şeye silver'a, yani silver işte demir, normal demir de burada silver yazmışlar. Silver'a TNT veriyor. Ondan sonra bir gold'a da, yani altına da çakmak taşı veriyor size. Onunla milletin adasını gelip buradan patlatıyorsunuz ve bu yatağı yok ediyorsunuz. Zaten amaç da o. Milletin yatağını yok edip onları öldürmek. İşte öyle. Ondan sonra burada sandık var. Sandıkta işte malzemelerinizi koymak için. Bu köylüde ise gold, yani 3 tane altın veriyorsunuz. Bir tane yay veriyor. Ondan sonra 4 tane gold veriyorsunuz. Şey yani bunda da altın çokluğuna göre kalitesi değişiyor tabi. Bunda da işte bir tane ok, golda ok veriyor. Bu ok sonsuz arkadaşlar. Yani öyle bir tane golda bir tane ok verip atıp bitmiyor hemen. Çünkü öyle olsaydı zaten gold zor geliyordu. Öyle olsaydı kötü olurdu. İşte 4 tane bronza 2 tane biftek veriyor. Silver'a işte bir tane altın elma veriyor. Son olarak da bunların ikisine demir kazma veriyor. Zümrüt. Bu bayağı iyi demir kazma galiba. Evet. Başka bir şey de yok. Evet, bu kadar. Şimdi şuraya gidelim.
Şuraya yanaşırsanız zaten bana geliyor. Bir dakika şuraya. Şuradan hemen bir tane. Bu ses ne ya? Tam düzelttim. Saat oturmuş. Şuradan hemen düzgün kum taşı alıyorum. Alıyorum. Şuraya koyayım. Artık inşallah bize gelecek. Bekleyeceğiz. Tamam. Burada yerinizi kuruyorsunuz arkadaşlar. Artık hep size geliyor. Bir kere ayarladınız mı sürekli size geliyor. Tabii karşınızda adam olmazsa. Gördüğünüz gibi bir tane silver geldi. Bununla kılıç yaparız ya. Bu adam alıyor ya. Bana da bıraksana. Onlar şeye bekliyor. Gold'a bekliyor. Ha iyi, buraya şey koymuşlar. Şunları alalım. Ne oluyor lan? Şuraya koyalım. Şuradan bir tane kılıç yapalım kendimize. Tamam. Millete yol yapmayacağım. Onlar bize gelsin. Lan düşme. Ya neden bunu... Yani 3 blok yapmış. 2 blok yaptı zannettim. 2 blok kötü oluyor dar. Aha, karşıya yol yapmışlar. Ben bu builder değilim. İnşaatçı değilim. Buraya kadar gelmişler. Bize de karşılamak düşer. Adamlara da alacağım. Zaten öleceğim kesin. Korkusuzca milletin yerine giriyorum. Ama eğer yatakları kırılıyorsa kırarsam var ya süper olur. Vuramıyorum ben bu adama. Aa, bunların yataklarını almışlar zaten. Bu bizden mi? Aynen bizden bu. Aa, bana item attı. Sağ ol, Allah razı olsun. Yeter ya. Kılıcı ver. Mavi şey istemiyorum. Gerçi şimdi mavilere gideceğiz. Lazım olur. Şöyle değiştirelim. Ne oluyor lan? O ses neydi öyle? Köylere sesi. E beni? Tövbe tövbe. <laughs> Şimdi gene o ses çıkaracak. <laughs> Allah, aha altın iyi. Orada bekleyip şey yapacağım. İyi kılıç alalım. Ben şuraya adam gitsin. Ben de buraya yer yapayım. İşte bu olmadı.
Şöyle şuradan çıkarız. Şuradan tamam. Bir de karşıya koyduk mu? Tamam işte hazır. Değil tabii ki. Ne oluyor? Yolu boşuna yaptık. Şuradan atlasam can gider mi? Gider. Şuraya ben bir yol yapayım. Oraya ulaşmak için. Ana bizde kazma varmış. İşte cahallık başka bir şey. Ha, altın. Şuradan karşıya gidelim. 4 tane, 2 tane altınımız var. Onları şunları bir yere, gizli bir yer mi yapsak şuraya ya? Yapalım kendimize. Chest'i bu mu veriyordu? Pampacıklan şuradan. Ne var? Şuraya bir chest koyacağım ya, pek bir işim yok benim. Ama eğer chest'i patlatırlarsa şu itemleri koyalım. Altını alacaklar ya. Kimse görmedi mi? Bakayım gelen var mı? Yok. Yeşil 4 kişi, biz 4 kişiyiz. İyi. Sarıda, kırmızı mavide kimse yok anas. Bir tek sarı var karşımızda. Şurası yani. Sol taraf. Karşıdakileri bir... Ya şu yola bir özen gösterin ya. Bir savaş yapıyorsunuz, adam gibi bir savaş yapın. Ben keşke yanıma kazma alsaydım. Oraya delik yapmışlar. Hay saatine şimdi. O zaman karşıya gidelim. Bizim adama yardım. Geldim pampa. Oğlum sende de hiç kafa yok ya. Şuraya bir korumalık yapsana kendine. Neyse biz de geri kaçalım. Tek kişi bir şey yapamam. Altın bekliyorum. Altınım olursa millete dalacağım. Çünkü hatta 2 tane altın bekliyorum. Geliyor mu altın? Aha, aha. Bu şey sonsuz nasıl geliyor onu merak ediyorum ya. Hı hı. Kodu vardır elbet. Bizde 4 kişi var da ikisi hiç. Diğer ikisi. Bir ben bir de bu yanımdaki adam. Arkamdaki. Geliyor mu? O savaşa gidiyor. Ben burada altın bekliyorum. Veya gelmiş. Bir tane altın gelmiş ya. Ben bir tane altın istemiyorum. Şuradan altın bekleyelim. Hatta ben o... Ne oluyor lan? Ok yapayım.
Şu itemleri al. 11 tane şeyimiz oldu. Şuradan kendimize en üst düzeyde bir silah yapalım. Ha, ne var? Saçma sapan. Level 3. Hemen TNT. Çakmak taşının altın lazım. TNT şurada hazırda bulunsun. Bir sürü altın geliyor da hiç şey gelmiyor. Ok. Aha geldi altın. Altın geliyor diyorum ben de. Bronz geliyor da. Ha? Ne var? Adam ol. Tamam. Hadi dalalım. <laughs> LoL oynayanlar. Şu an düşsem var ya, of, içimden ne küfür ederim. O bizden şunu vurabilir miyiz ya? Bakalım. Yok. Boşa. Ben bizim mekana gideyim de. Evet, mekana gidelim. Mekanımızda şuradan gidiyorduk biz. Çünkü adam bize geliyor. Şu adamı bir vuralım değil mi? Gerçi o adamlar boş gelmez. Elbet çakmak taşları falan var. Biz 3 kişi miyiz? Ben 1, 2, 3. Ne oldu lan? Aa, kazandık. Oho, arkadan gelen müzik süper. Bu oyunun sesleri açmak iyiymiş. La lay la lay la lay la lay la. Bitti. Kazandık şimdi. İtem de alamıyoruz. Kısa sürdü ya. 10 dakika sürdü mü? Neyse ben bölümü bitireyim. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi kazandık. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi oyunlar.